Üsküp'teyiz. Biraz daha gelişmiş bir yer bulmaya çalışıyoruz. Böyle ne bileyim daha modern, hani Belgrad'daki gibi hani olan. O yüzden Üsküp'ün en zengin mahallesi yazdım. Debar Malo diye bir yer çıktı. Şimdi oraya gideceğim. Şuraya gitmek istiyordum ama eşim istemediği için gidemiyorum ya. Ne acaba oradaki? Yok be. Boşver.
Aynı yere geldim. Zengin.
Bakalım sağ sinyal verdim ya, yer verecekler mi? Vermedi, benim almam gerekiyormuş. Böyle yerler. Şimdi otele gittik. 2'de gelin dediler. Saat 12. Gidelim bir kahve içelim dedik. Şimdi buralarda bir yerlerde güzel bir kahveci varmış. Oraya gidiyoruz. Evet, Üsküp'teyiz. Skopje City Mall'deyiz. Zaten burayı bulabildim bir tek. Ama bundan sonra güzel yerlerine gideceğim. Bunun fiyatı 300 TL. Bunun fiyatı 250 TL civarı. Ama Zeynep'inki daha güzelmiş ya. Ben de keşke ondan söyleseydim.
Bölüşelim zaten, sana böleceğim şöyle.
Hayır hayır, sen ye, ben de sana...
E ben de ondan yerim.
Tamam, anlaştık. O meşhur taş köprüdeyiz. Burası milattan önce bla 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 diyeceğim ama hiçbir fikrim yok. <laughs> Zeynep biraz şuralar hakkında bir bilgi ver ya.
Bilmiyorum ki. Sadece kaçınmaya başladım.
Evet. Volkswagen Polo 1.0 manuelle. Neredeyiz? Burası Sırbistan Belgrad. Buraya Üsküp'ten geldik. Yani Üsküp'e indik. Bu yolculukta detaylı videolar çektim zaten araçla alakalı. Biliyorsunuz Üsküp'e bilet fiyatları ucuz. Gelirken de gezerek gelelim dedik. İlk başta bir Niş'e uğradık. Hiçbir şey yok. Yani Niş'te. Boşuna uğramışız. Hemen oradan devam ettik. Sırbistan'a geldik. Şimdi burada hem Bu arabayı size tanıtayım. 1.0 boş paket. Yani boş paket mi bilmiyorum ama arkada park sensörü yok. Önde park sensörü yok. Yani hız, cruise kontrol yok ama hız limitleme var. Şerit ikazı var. Ama çok zorlanıyorum. Arkada park sensörü yok. Yani CarPlay var. Hiç değilse burada rahatlıkla işte navigasyon vesaire açıp gidebiliyorum. Şimdi Belgrad turu yapacağız. Gittiğimiz yerleri size göstereceğim. Ödediğimiz paralardan bahsedeceğim. Hepsini teker teker anlatacağım. Araçta tanıtacak bir şey yok. Çünkü manuel araba. Yani küçük bir ekranı var. Yakıtı güzel. 6,5 litre yakıyor. Uzun yoldaki yakıt tüketimini de çektim hepsini. Hani ben buraya Üsküp Belgrad arası 400 kilometre sanırsam. 120-130 sabit hızla geldim. Yani bu limitlemeye ayarladım. Gazımı ayağımı sonuna kadar bastım gaza. Ve 120-130 sabitle geldim. Araba 5.4 litre yaktı. Bu bence çok iyi bir rakam. 1.0 benzinli bir araba yani bu. Atmosferik düz motor. Hiç artı bir şey yok. Bakalım size Belgrad turundan biraz görseller vesaire bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Hiç değilse bizden sonra geleceklerinde aklında bulunsun. Burada da trafiğe kaldık. Burada genelde park yerlerine park etmeye çalışın. Her yer park yeri dolu zaten. Yaklaşık hani kaldığınız saate göre değişiyor ama minimum 70 lira. Dün 600 dinar ödedik. O da herhalde biraz uzun kalmıştık. 250 lira mı 270 lira mı o civarda bir şey yapıyor. Burada çünkü genelde sokağa park ederseniz SMS atmanız gerekiyor plakanızla birlikte. Bende Türk hattı var şu anda takılı. Hani hattımı yurt dışına açtım. Buradan herhangi bir hat almadım. Ama isterseniz havaalanından vesaire alabilirsiniz. Yani Üsküp Havaalanı'nda hat satan yerler var ama biz Üsküp'ten buraya geçtik. Muhtemelen o da çalışmayacak. Buradan almanız gerekecekti. Bu sağda gördüğünüz yerler, şu sağ taraftakiler hepsi park yeri ama plakanızla birlikte SMS atmanız gerekiyor. Hani ücreti mi var artık yoksa ufak bir bilgilendirme mi bilmiyorum. Genelde park yerlerini kullanmayı tercih edin. Şöyle görebilirsiniz. Nereye SMS atmanız gerektiği vesaire hepsi yazıyor. Sokaklar temiz. Trafikte korna sesi yok. Millet yayalara yol veriyor. Bir tek ben az önce bir ters yöne girdim yanlışlıkla. İnşallah bu konu hakkında bir ceza yemem.
Şimdi buradan çok az kalmış. Burada bu arada her yerde böyle kumarhaneler var. Allah. <clears throat> Konuşamadım. Her yerde böyle kumarhane var. Kocaman bir Halk Bankamız var. Burada. Park yerimiz de şurası. Geldik şimdi park yerinde de çekim yaparım. Şimdi ben bu olayı çok yanlış biliyormuşum. Hemen onu anlatmam gerekiyor. Böyle çizgiler var ya. Burada bir tane parking servis denen bir internet uygulaması var. O uygulamayı indirip kartınızı yüklüyorsunuz. Kartınızla birlikte oraya artık 300 lira, 500 lira bir rakam yükledikten sonra arabanızı böyle rastgele hani bırakıp o çizgilerin arasına. Zaten sizin konumunuzdan hangi çizgide olduğunuzu anlıyor herhalde. Şimdi 2 saatliği 130 dinar tuttu mesela. 2 saatliğine arabayı bıraktım.
Biz başka bir yere 250 dinar ödediğimiz, 400 dinar ödediğimiz oldu.
600 dinara kadar ödedik yani.
600 dinara kadar ödedik yani.
Bir yere 800 verdik falan böyle.
Hani
Yani park yeri konusunda
bu çok mantıklı ve kolaymış.
evet. Aynen öyle.
Keşke daha önce yapsaydık.
Keşke daha önce yapsaymışız. Bunu
Bir akşam yemeği yerdik o paralarla yani.
evet ya. Bunu 3-5 kere daha söyleyeceğim, yazacağım. Kesin her gelen bunu yapsın. Kesin her gelen bunu yapsın. Çok üzüldüm verdiğim paralara. Şimdi çok güzel bir yere geldik. Eşimi Tuna Nehri'ne karşı kahve içeceğim. Burası Yeni Belgrad galiba. Buraya böyle zenginler için yaptıkları kesin abi. Her yer böyle binalara bakın. Lüks lüks. Az önce bir tane çok lüks. Yani otelin önünden geçtik. Otel mi alışveriş merkezi mi ne? Şimdi zaten kendimiz de gideceğiz oraya. Vallahi çok şaşırdım buraları böyle görünce. Düşünün şunun bir arka sokağında elektrikli şeyler geçiyor şimdi hala. Yolda trenler geçiyor elektrikli. Trolleybüs neydi Zeynep onlar ya?
Bilmiyorum.
Ha şurası işte.
Yani bizim Türkiye'deki İstinye Parklar gibi yani.
Ha yani. Ya da bizim İnciraltı Özdilek.
Bir alakası yok.
Neden abi ya? Sonuçta onun da üstünde otel var, altında alışveriş merkezi var.
Hayır, alakası yok.
Tam lüks görünmeyebilir.
Bu İstinye'nin de ultra lüksünü düşünün siz.
Ya övme adamları Zeynep. Allah, bizim Mavişehir gibi site yapmışlar.
Yo bir şey diyeceğim. Bu arada hayatta övmüyorum. Asla övmüyorum Belgrad'ı.
Adamlar bizim Mavişehir'deki sitelerin aynısını yapmış.
Ama güzel yapmışlar yani. Güzel.
Zeynep, gel soldan geçelim. Ama adamlar güzel yaşam alanı yapmış. Birazdan devam edeceğim bu videoya. Evet, burası asıl gelmek istediğim yer değildi. Ben aslında şurada Belgrad Waterfront yazıyor. Altında kafeler var. Oraya gidecektim ama yanlış gelmişim. Ama buradan da yürüyoruz. Burada da çok güzel manzara var. Harika. Burası çok işte zengin yeri. Ama çok sinek kaynıyor. Aşırı sinek yani. Her yer sinek, sinek, sinek. Yani şöyle görebiliyor musunuz? Sineklere bakın. Bu en küçüğünü gördünüz yani.
Rahatça yürüyemiyoruz bile.
Maalesef. Aziz Sava mıydı bu? Nasıl duruyor orada? Ama çok güzel bir yer. Yani cidden çok güzel. Evet, burası Kale Meydan. Kale Meydan. Önündeki park. Yo, şurası kale işte, sağ taraf. Bu kalenin içinde barlar var. Hani dün akşam oraya geldik. Bir tane restoran var, bir tane pizzacı var, iki tane de bar var.
Şöyle ayrı ayrı hesap ödenmiyor burada.
Evet, burada toplu arkadaş grubu olarak geldik biz. Yani buluştuk daha doğrusu buradaki arkadaşlarımızla. Ama maalesef burada ayrı ayrı hesap ödenmiyor. Toplu hesap ödenmesi gerekiyor. Hani o yüzden ona göre gidip kasada ödeyip geri gelebilirsiniz. Burası Tuna Nehri. O taraftan Sava Nehri birleşiyor ve tam ortasında da Kale Meydan var. Size şöyle manzarayı göstereyim. Şu binanın eskiliğine bak ya, hiç yakışmamış buraya. Şurada bir kilise gibi bir şey var, oraya da gideriz şimdi. Şimdi bizim İstiklal Caddesi gibi bir yerdeyiz. Böyle tarihi binalar.
Ya buranın adını unuttum da biliyordum bu caddenin ismini ya. Neyse. Bu ileri gittiğimde de devamını göstereceğim. Arkamda da tarihi park var. Tabii biz yemeklerle ilgileniyoruz. Google'dan baktım. İşte ne bileyim, Türkiye'de bizde şimdi brunch kültürü yok ya. Ne yenir, ne yapılır diye. Burayı gördüm. Şimdi buraya geldik. Burada değişik değişik böyle kekler, ıvırlar, zıvırlar var. Bakalım gelince de paylaşacağım.
Beni de çekiyor.
Fiyatını yazacağım. Hesap gelsin bakalım. Burası da Eski Saray diye geçiyor. Normalde buralar falan yola açıktı bir önceki geldiğimde ama şimdi her yeri kapatmışlar, tadilat var. Şimdi cevabı yemeye gidiyoruz. Cevabı arayacağım. Google'daki yorumlara baktım. Farklı şeyler denemek istiyorsanız hani gelebilirsiniz diye birisi yorum yapmış. Ona göre şimdi baktım gidiyorum. Şunun 10 tanesi ne kadardı? 900 dinar mıydı?
Evet.
İşte 400, 890,
810 dinar. 820 dinar. Bu 890 dinar. Eminim.
neyse işte ikisi de 400 lira. Kişi başı 400 lira gibi düşünebiliriz. Öyle geldi. Mekan da böyle bir yer. Hilton Otel'in hemen yanı.
Bir de salata vardı ama.
Ne var?
Salata var.
Ha, bir de salatamız varmış, onu unutmuşum. Burası da bizim Forum Bornova diyebiliriz.
Daha ileri park et.
Ya da Servey diyebiliriz. Değil mi? Şurada Koton'la Elsiva var. Şöyle göstereyim.
Bu da neyse bu tarafta kaldı. Sağda.
Sağ taraf, sol tarafta burada bilmediğimiz yerler var. Yani şu mağazaları bilmiyoruz. Şöyle bir geri döneyim. Ama ben Cigatlon'a uğrayacağım.
Oraya.
Bilmiyorum. Şöyle park edeyim arabayı.
Böyle kocaman devasa bir yer. Ama bayağı devasa yani şu binanın arka tarafına falan da gidiyor. Oraları da çekelim. Böyle kocaman devasa bir yer. Ama bayağı devasa yani şu binanın arka tarafına falan da gidiyor. Oraları da çekerim. Belgrad'da sıkıldık, yapacak bir şey bulamayınca. Oteli de beğenmedik. Park yeri sorunu vesaire. Hadi dedik basalım, geçelim Üsküp'e. Son iki günümüzü de Üsküp'te geçirelim dedik. Şimdi yola çıkıyorum. Ortalamalarım böyle. Yolda ortalarda bir yerde size göstereceğim tekrardan. Kaç litre yakmış? Ne kadar sürmüşüz? Ortalama 120 ile 130'da gideceğim. Bazı yerlerde 130. Yani birini geçmem gerektiğinde 130'a çıkıyorum. Geçmem gerekmediğinde 120'den devam ediyorum. Yolda görüşürüz. Şimdi mola verdim. Toplamda 236 kilometre gelmişim. Bunun bir kısmı şehir içindeydi. Genelde 110 kilometre ortalamayla geldim. Yani 110 kilometreye sabitledim bu sefer. Tabii çok sıkıcıydı. Ancak yakıt tüketimini şurada görebiliyorsunuz. Bu araba 1.0 atmosferik bir araba. Yani turbo yok, bir şey yok, beslemesi de yok. Öyle çok dik bir yokuş olmadı. Çok dik yokuşlarda, şehir içinde vesaire tabii ki bu araba 5'ten 3'e düşürüyor. Ama normal bir otoyol hızında 110'da sabit giderken herhangi bir vitesten düşürme gibi bir şey olmadı. Bu arada cruise kontrol yok, tekrardan söyleyeyim. Limit var sadece. Hız limitleme. Hızı 110'a limitliyorum, ayağımı sabitliyorum, öyle devam ediyorum ama yakıt tüketimi 10 numara. Yani 4.8 litre çok bana ütopik geliyor ya. Ben çok 6-7 litre minimum yakar diye düşünüyordum bu arabayı. Aslında mantıklı. Hani bir de bunların otomatikleri 6 ileri 7 ileri olduğunda yani artık yolun sonunda bakacağız. Toplamda da 205 kilometre yolum kaldı. 205 kilometre sonra tekrardan çekerim. Üsküp sınırını geçtik. Birazcık sıra vardı tabii. Bu son görüntümüz. 170 kilometre daha gelmişim. Ortalama yakıt tüketimim 5.2.